Bunu e, hava bozuk olduğu zaman yağmur yağacağını e, bu e, batıdan hava bozduğu zaman oradan geldiği zaman yağmur gelir geliyordu.
Buradan yağmur geleceğini zaten düşünüyordum.
O, ondan biliyordu.
Yani batı tarafından geliyorsa yağmurlu, diğer taraftan bulut gelirse?
Diğerlerden pek buraya yağmur almazdı.
Gelmiyor.
Ve bu e, doğudan geldiği zaman sert sert yer dolu yağardı ya yağmur, sert yağmur yağar.
He. Hmm, sert bir hava durumu beklerdiniz. Başka var mı peki? Bu mevsim geçişlerini nasıl anlardınız?
Mevsim geçişleri zaten sonbahar gelince e, soğuklar hafiften başlıyordu.
Hı hı.
E, sonbaharın geldiğini, soğuklar daha ilerlediği zaman kışın geldiğini, kar yağdığı zaman da kışın geldiğini anlıyorduk.
Kışın geldiğini. Aha. Başka e, ekim biçimlerinizi neye göre yapıyordunuz? Mesela şu ayda şunu ekeceğim. Nasıl karar veriyordun buna?
E, buğday ekimlerini e, sonbaharda ekiyorduk. İsmine de dondurma diyorduk. E, biçimlerini de Ağustos aylarında biçiyorduk. E, düvenle hallediyorduk. Yani onu e, buğdayını çıkar, çıkartıyorduk.
Hı hı.
Hı hı.
E, makineyle, el kolla çevrilen makineyle buğday ayırıyorduk.
Peki büyük baba, diyelim o ayda ekmediniz. Ekemediniz, bir işiniz vardı. Bir sonraki ayda ektiğinizde ekin olmaz mıydı? Veya
Bir ay sonra eğer şey olursa ekebilirsin ama e, kar yağarsa nereden ekeceksin?
Evet, onun da bir
he, kar yağmadan onu ona göre ayarlıyordunuz, öyle mi?
He, ona göre ekecek.
Hmm.
doğru. Şimdi kışın sert geçeceğini nasıl anlıyorsun büyük baba? Yani bundan kalmış bir gelenek var mı?
Kışın sert geçeceğini bizde eskiden kuşburnuların çok olduğundan. Dediler ki e, kuşburnu bu sene çok oldu, kış çok olacak.
Anlıyorum.
Kış çok sert mi
Hmm.
Ondan anla.
geçerdi o kış? Peki eskinin sert kışı mesela nasıl bir kış? Bize bir bahseder misin?
Ne kadar kar yağardı mesela?
Nasıl bir kış yani o?
E, bizim okula gittiğimiz zamanlar e, kırk santim, elli santim, altmış santim kar yağardı.
Hmm.
Oo,
Köyden kardan çıkıp da gelemezdik yani yürü.
Yürüyemezdiniz.
evet. Ee, başka ne var? Şu anda şu andaki halk takvimi mi yoksa modern halk takvimini mi daha çok hani sen doğru buluyorsun?
Bu soruyu tekrar edelim.
Eskiden e, eskidenki kullandığımız hani bilgilerle işte yarın diyelim ki çok soğuk değil dediğimiz zamanlar mı daha hani sence doğruydu yoksa şu an işte yarın hava karlı olacak da mı daha doğru?
Bu soruyu tekrar sor.
Eskiden derdiler ki kara şey koca karı e, Mart ayında e, Mart kapıdan baktırır, kazma küreği yaktırır diye öyle bir e, şeyle deyimler vardı.
Kazmak. Hı hı.
İşte e, ilkbahara doğru da e, koca karı derdiler. Koca karı yaylaya çıkmış. E, demiş koyunlarını götürmüş, <laughs> kurban keseceğim demiş. Gitmiş yaylaya, hava açmış. Kurban e, keseceğim dediği şeyde bir tane bit bulmuş. Tabii kırmış, aha kurban demiş. Hep orada taş kesilmişler.
O bir şey değil mi?
Yay, yaylada taş kes.
Efsane.
Evet, şeyde yaylada taş kesilmişler. Hepsi koyunlar moyunlar.
Peki sen geçmiş zamandaki sizin tahminlerinize mi daha çok inanırdın yoksa şu anki sence şeyler mi daha
Yoksa şimdiki mi?
Şimdiki tahminler daha doğru.
doğru?
Modern olan
Daha mı doğru?
Daha doğru, evet.
daha doğru değil mi?
Yerin değişimini nasıl anlardınız?
İlkbahardan işte yaza geçerken nasıl anlardınız?
Mesela bir Şiranlı olarak derdik ki mesela yağış kuzeyden gelecek.
Hı hı.
Kuzeyden mi gelir genelde?
Öyle derdiler yani eskiler.
Buradan yağış geliyor.
Hala yani oradan, hala orada öyle söylerler yani.
Evet.
Oradan gelecek yağmur.
Peki tarım ve hayvancılıkları e, hani hangi doğa olaylarından anlardınız? Ne- İşte şu ayda şunu ekeceğim. Neye göre belirlerdiniz? Yani kışın ekim yapılmaz. Neye göre bunu anlardınız?
Vallahi kış, benim bildiğim şöyleydi, kış, kış güzlük derdiler.
He.
Ekin ekerdiler, bir de yazlık derdiler. Yazın ekerdiler e, Nisan Mayıs ayında yazlık derdiler.
Yazlık ekim. Hı hı.
Kışın da güzlük derdiler şey, mevsim sonunda.
Hı hı.
Hı hı. Kış sert geçecek. Nasıl bunu anlıyordun? Bunu söylüyorsun ama nasıl anlıyordun?
Tamam mı? Mesela kuşburnu çok oldum derdiler ki kış sert geçecek.
Kış sert geçecek.
Eğer ahlet çok oldum derdiler işte kış sert geçecek.
Hmm.
Eskiler derdi biz.
Hı hı.
Peki sizin çocukluğunuzda kışlar sert geçerse nasıl bir kış mesela? Ne kadar kar yağardı veya ne kadar soğuk olurdu?
Abi aman aman aman. Bir metre kar yağdı okula gitmek için kar belimize gelirdi. O zaman şeyde belediyenin şey hizmet de yoktu, araç yoktu.
Hı hı.
Tamam mı? Çocuktuk ya.
Hı hı.
Şeye giderken, okula giderken ayaklarımızda böyle açardık böyle şey gibi yara yara.
Yolu açardınız. Hı hı.
Ba- belki bazen gidemezdiniz bile kardan.
He, gidemezdik, evet çok yağardı.
Evet.
Yani öyle kar yağardı ki mesela ne bileyim bazen çocuklar gideme, gidemezdiler yani. O küçük çocuklar. Yine biz biraz büyüktük.
Evet.
Evet. Büyükler geçmez.
Şimdi nesilce küçüldü yani.
Hı hı.
Peki kışlar ne kadar uzun sürerdi? Mesela hangi aylar kış olurdu?
Çok kış. Mesela bize, bizim, bizim şey zamanımızda çocukken kış, kış, yazlar dört aydı.
Hmm.
Altı yedi ay kış sürerdi rahat.
Hangi aylar?
Ee, Mayıs ayına kadar kar yağardı.
Kar. Oo. Yine böyle çok yağıyordu.
Öyle yani. Çok yağıyor. Yani nasıl bu? Ee, mesela bizim bu Şiran Deresi'nde acayip su vardı.
Hmm.